Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model sıfır Tiguan Life arkadaşlar. Aracımıza ilk öncelikle gizli özellik aktivasyonu yaptık. Onun haricinde orijinal Elcik kamera uyguladık. Gördüğünüz gibi kameramız birebir orijinal. Aracımı, aracımızı geri vitese takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağa ve sola dönüşlerde manevra çizgilerimiz çalışıyor. Onun haricinde kamera yanaşma modlarımız, farklı açıları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birebir orijinal kameramız arkadaşlar. Bunun haricinde e, sürüş anında video izleme gibi bir on on beş tane daha gizli özelliklerini aktif hale getirdik müşterimize. Birlik Oto kalitesi uygulanmıştır arkadaşlar. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.